T V'den hepinize merhabalar. İki sıcak gelişmeyle karşınızdayız değerli dostlar. Bu gelişmelerden biri acı haber. E, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın babası e, hayatını kaybetti. Bu haberin ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Diğer e, flash bir gelişme de yerine kayyum atanan Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı ve deneyimli Kürt siyasetçi Ahmet Türk hakkında bir beraat kararı var. Bu e, kararın ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi acı haberle başlayalım değerli dostlar. E, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın babası Ali Bakırhan'ın vefat ettiği duyuruldu. Bu haber e, DEM Parti sosyal medya hesaplarında duyuruldu. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın babası Ali Bakırhan'ın hayatını Ali Bakırhan'ın cenazesinin yarın Kars'ta defnele, e, defnedileceği de öğrenildi. DEM Parti basın bürosu parti çalışmaları nedeniyle dün Adana'da bulunan Tuncer Bakırhan'ın bugün Kars'a gideceği de aktarıldı. Evet değerli dostlar, biz de e, buradan e, merhuma rahmet, başta e, Tuncer Bakırhan ailesi ve sevenleri olmak üzere e, başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz AREN T V olarak. Şimdi sıradaki haberimiz de Ahmet Türk'le ilgili bir gelişme değerli dostlar. Ahmet Türk'le ilgili mahkemeden bir beraat kararı var. O beraat kararının ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Mardin e, Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanmasının ardından eş başkan Ahmet Türk hakkında gazi ve şehit yakınlarının işten çıkarılması suçlamasıyla açılan dava e, beraatla sonuçlandı. Mezopotamya Ajansı'nda yer alan habere göre İçişleri Bakanlığı tarafından Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin on dokuz yılında ikinci kez kayyum atanmasının ardından aralarında belediyede hırsızlık yaptıkları tespit edilen kişilerin de olduğu beş kişi e, gazi ve şehit yakınlarını işten çıkarıyorlar iddiasıyla şikayette bulundu. Dönemin kayyumu Mustafa e, Yaman'ın yönlendirmesiyle yapılan şikayet sonrası Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından eş başkan Ahmet Türk ile dönemin Genel Sekreter Vekili Mustafa Yıldız ve Genel Sekreter Yardımcısı Hacı Üzmez hakkında görevi kötüye kullanma suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi iki yılında, e, iki bin yirmi iki yılında eş başkan Ahmet Türk, Yıldız ve Üzmez hakkında görevi kötüye kullanma iddiasıyla iddianame hazırladı.
Beraat kararının gerekçesinde yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört e, tarihinde açıklayan mahkemede e, müştekilerin iş akitlerinin farklı tarihlerde feshedildiğini, bununla birlikte özellikle şehit ve gazi yakını olduklarından bahisle işten çıkarıldıklarına dair her türlü şüpheden uzak kesin ve inandırıcı delilin bulunmadığı, bir delil bulunamamış bunların şehit yakını olup olmadığıyla ilgili de değerli dostlar, bunu da e, belirtmek isterim. İfadelerine yer verilen e, mahkeme kararında iki bin on dokuz yılı içinde Mardin Büyükşehir Belediye bünyesinde çalışan şehit ve gazi yakınlarının sayısına ve mağdurlar dışında işten çıkarılan şehit ve gazi yakınlarına ilişkin herhangi bir tespit bulunamadığına, dediğim gibi değerli dostlar, bunların şehit yakını veyahut da gazi yakını olmadığı da mahkemece teyit edilmiş durumda. Belirtilen mahkeme kararında Mardin Büyükşehir Belediyesi'nce yönetimin değişimi sonrasında özellikle şehit ve gazi yakınlarının işten çıkarılmasına ilişkin bir tutum izlendiğinin tam anlamıyla tespitinin mümkün olmadığı, mağdurların işe iadesi yönünde açmış oldukları herhangi bir dava olmadığı göz önünde bulundurulmuş, mağdurların iş akitlerinin farklı tarihlerde feshedildiği de e, dikkate alınmış denildi. Mahkemenin gerekçeli kararı açıklamasının ardından belirlenen süre içinde müştekiler Diyar, e, Diyarbakır Bölge Adliyesi Mahkemesi'ne herhangi bir itirazda bulunmadı. Müştekilerin e, herhangi bir itirazda bulunmamasının ardından karar, karar kesinleşti. Evet değerli dostlar, bu da dikkat çeken bir gelişmeydi ve e, özellikle Ahmet Türk'ün şehit yakınlarını, gazi e, yakınlarını işten attığı haberleri çarşaf çarşaf havuz medyası o dönemde haberleştirmişti ve Ahmet Türk hedefe konmuştu. Ve yine e, bunların yalan olduğu olduğunu mahkeme teyit etti ve Ahmet Türk'le ilgili tüm bu davalar düştü. E, bununla ilgili açılan e, davalar, şehit yakınlarının işten çıkarılmalı, e, çıkarması, bu propaganda çökmüş oldu bu mahkeme kararıyla değerli dostlar. Geldik bir e, video haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.